Türkiye, üretim, teknoloji ve savunmada yeni dönem. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kaçar'ın makine zirvesi açıklamaları ve savunma sanayindeki son gelişmelerin özeti. Ekonomik sıçrama, yıllık ihracat 36 milyar dolardan 270 milyar doların üzerine çıktı. Türkiye, Çin'den Orta Avrupa'ya uzanan bölgenin en rekabetçi üretim üssü haline geldi. Makine sektörü, 500 binden fazla istihdam sağlayan makine imalat sanayi, geçen yıl 28 milyar doların üzerinde ihracat gerçekleştirdi. Yüksek teknoloji desteği, yüksek teknoloji yatırımları için yatırım taahhütlü avans kredisi ve 30 programları devreye alındı. Yerli üretimi koruyan yeni teşvik sistemi açıklandı ve KOBİ'lere 1 milyar doların üzerinde finansman sağlandı. Savunma gücü, Türk savunma sanayi, hava savunma ve taarruzi sistemlere yönelik toplam değeri yaklaşık 6,5 milyar dolar olan sözleşmeler imzaladı. Roketsan ve Aselsan gibi firmalar, yerli ve milli teknolojilerle ordunun caydırıcı gücünü artırmayı hedefliyor.